Arkadaş
Genellikle.
bugün Shrek'ten kaçıyor. Beni merak ettim. Bu oyunun birini az tutup ikisini çıkarabiliyorlar.
<laughs>
Bugün Shrek'in otelinde kalıyoruz. Neden kalıyoruz bilmiyorum çünkü Azat istedi. This horror game includes flashing lights and jump scares.
Ben bir şey demedim.
Diyor ki hamileler oynamasın Azat oynama diyor. Aman, oğlum bu biriyle aynı.
Ya oğlum aynı espri yapma, dejavu yaşıyorum ha.
<laughs> Hayır birine de aynı bu oyun.
Hani başlangıç kısmında yok ama sen evsiz bir kıyafetçi yoksun burada benim.
You are just another Oğlum aynı yazı da aynı.
Ya aynı hikaye de aynı. İş yapıyoruz.
Bir tek şunlar değişmiş.
Bizi tezgah mı düşürdüler yoksa?
Bir de grafikler düzelmiş.
<laughs> Yazı eklem.
Bizi yazılar değişmiş.
Kapıyı açıp gidebiliyor mu? Denesene.
Ha bir de
Shrek'in tipi değişmiş.
Değişmiş, sol ön çamurluk değişmiş, kaput değişmiş.
kafam döndürebiliyorum.
Sure, we have an empty room on the second floor.
Bir de artık konuşuyor.
Evet.
Tamam biz odamıza çıkalım yine. Tamam.
Oğlum bir şey diyeceğim. Bu oyun aynıysa biz niye şu an bunu oynuyoruz? Bak şuradan bir şey giderse.
Aynı değil.
Aynen. Aynen.
Kurabiye adam.
O değil.
Ne, iyi misin? Hayır, temizlik yapıyor.
Ben burayı temizliyorum. Ne için temizliyor? Ne var onda?
Gir gir arkasına gir.
Kesin ceset.
Giremiyorum.
I need to take a dump before sleep.
Dump ne lan? Bira değil mi dump?
I need to take a dump before sleep.
Mal demek değil mi?
<laughs>
Birine benziyor ama söylersem çok tehlikeli şeyler olabilir. Oğlum oyundaki her şey aynı. Ben şu an aynı bir şey oynuyorum.
Excuse me, where is the toilet? The toilet is over there.
Tuvalet nere?
Oğlum oyunu geliştirmişler bence sadece.
Değişiyor.
Hayır.
Allah için.
Bence her gece bunu izliyor.
Bak aynı ses mi çıkıyor? Değiş aynı oyun abi. Bak el yıkama yok değil mi? Yok abi. Ay bak. Ne oğlum sana ne oldu lan?
İyi.
İyi gibi sıçtık ya.
Sifonu çekmediğin için kız öldü belki de.
Tablosunu ellemeyi denesene bir.
Yine bir kesin bir bok var.
Arkandan bir şey beliriyor.
Altıma sıçarım biliyor musun? <laughs> Oğlum bu nasıl bir seslendirme ekibi amına koyayım ya.
Buna. <laughs> Biz niye yine burada doğduk?
Ya hayır o gün
Ve bu niye bu kadar sinirli?
Last night you took a big dump in my toilet.
büyük biri sıçmış diyor tuvaletime diyor.
Büyük bir bok vardı dün gece tuvalette.
<laughs>
Onu temizlemen lazım.
Clean up the toilet floor.
Şimdi tuvaleti temizle köle.
Oha! Artık daha basit.
Rexay'ın bok. <laughs>
Oğlum bu basit. Bu kadar mı? Oha oyun baya.
Ya Rexay hep bir yerlere <laughs> sıçıyorsun.
Bu arada biz niye her oyunda amelelik yapabiliyoruz?
Evet 35 videodur ameleyiz.
Çok da yarrağımda.
İyi.
İyi.
Bu niye ağlıyor oğlum?
Aldığı elinden süpürgesini. Geri getir adamın süpürgesini. Ver adama.
Git süpürgeyi ver.
Allah Allah ya.
Geri sıçarım ben de. Tamam.
<laughs>
Süpürgesini ver adama ya.
Yap tamam. Oo tamam.
Hayır dur hayır.
Oğlum ya ta siktir git ya. İstemiyorum sizden ya. Uyuyorum ben. Allah'ım.
Who was that?
O neden?
Şimdi.
Seninle ilgileneceğim dur. Burada da bir kapı vardı. Yo. Ben uyuyabilir miyim?
Hmm. Önce tuvalete gitmen lazım.
Ya.
I don't feel sleepy.
Uykulu hissetmiyorum.
Maybe I should take a look at the paintings.
Ya sik. Look at the paintings.
Belki resimlere bakabilirim.
Kesin resimlerde bir bokluk var.
Gir o resme taciz tecavüz.
Altıma sıçtım ya.
Ananı sikeyim.
No, what have I done? I should do something.
Ben ne yaptım az önce? Bana bir şeyler oldu.
Run away hate painting. Hangisini yapacağım?
Kaç mı? Bilmiyorum.
Bence gizle.
Kaçmak mı? Saklamak mı?
Yaşıyorsun ne de olsa burada gizle.
Kaç kaç.
Oğlum!
Hı.
Ananı sikeyim.
Ne ara gördün lan onu?
<laughs>
<laughs>
Kapalı kapalı.
Bir dakika Rexay'cığım.
Oh no, what have I done?
Tamam bunu saklayacağız.
I should do something.
Bir şeyler yapmalıyım diyormuş orada. Yatağın altına sok, yatağın altına sok.
Oh, that was close.
Bu çok yakındı.
Who could it be? Hi, how could I help?
Kimdi o?
Bak yine geldin.
Nasıl sana yardımcı olabilirim?
There's some noise coming from upstairs. I didn't care.
Üst katlarda gelen sesi kontrol ediyordum.
Are you sure?
Buralarda bir şey duymadım.
Lan oğlum biliyoruz o kadar da vardır İngilizce
Emin misin? Evet.
All right.
izleyiciler.
Good night then.
Tamam, iyi geceler.
Üçüncü gece bir bok olacak bence. Bu buna söyledi.
Öldür onu.
Ye ısır ısır.
I feel very hungry. I should go to the food court.
Kendim çok aç hissediyorum.
Food court nere?
Yemek yemem lazım.
Ya bizim adam dışarıdan gelip niye yemek yemiyor?
İyi, iyi.
Oha! He he, bu adamdı.
Oha, şey
Muz.
Oğlum şey değil mi lan çizmeli kedi?
adam. Şimdi aynen.
Ben niye bunu seçtim?
Garfield diyecektim de.
Niye muzu seçtim?
Hey, how are you doing?
Boş ver.
Hey, nasılsın? Ne yapıyorsun?
Hi, I'm Cole. Nice to meet you, Paul.
Merhaba, ben Carl. Tanıştığıma memnun oldum Carl.
Coca-Cola. Coca-Cola stick. Fantastic. Oha, Minecraft yeme sesi.
Muzu tek attı adam ya.
Şimdi bir tane daha yek mi? Oğlum sen niye kilo almışsın? Şirek burada belirecek bak. Çok nedense ki.
İyi,
İyi.
iyi,
İyi.
iyi,
Oğlum ben yukarıdaki şey yok, tablo yok.
iyi.
Jumpscare yiyeceğim ya.
Babasının tablosunu yok ettin galiba.
Bak şimdi burada. Burada bir Easter egg var, tamam mı?
Aha, dördüncü gece. Ben bir dik dik oturabilir miyim? Soğan toplama falan olabilir.
Aha. Kesin.
<laughs>
Ben neden ikide bir Şirek'le... Aa, merhaba, tanışıyor muyuz?
This to my great.
Benim büyük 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 babamın picture'ı fotoğrafı sende ne yapıyor? Ne yapıyordun onunla?
I have had enough of your trouble.
I have not enough.
Benim daha fazla Trobloblobi'ye ihtiyacım var. Bahanem lazım, bahanem lazım.
<laughs>
The night shift coming.
Şimdi işine geri dön.
Go downstairs and bring the boxes upstairs, then put them in the...
Tamam, bu arada sıkıntı yok. Eğer beni kovalamayacaksan ben her boku yaparım. Tamam.
Şimdi aşağı in ve kutuları yukarı kata getir.
Tamam, basit şeyler söyle bana. Sen dinler misin aşağıya, korkuyorum.
Getir bakalım.
Bu arada Azat kaçmak işe yaramıyormuş.
Allah Allah.
Burada bana taciz edeceğin gibi hissediyorum.
İyi.
İyi.
Azat burada yapabiliyoruz mu?
Bak burada bir tane şey var, tamam mı?
Dene bakayım. <laughs> Olmuyor bence.
Of ya.
Düzeltmişler.
Elfitler değil bence, oraya bilerek easter egg koymuşlar.
Rexay bu arada bu oyunun birden fazla sonu var galiba. Öyle söyleyeyim sana.
Hey, how are you doing?
Biri kaçmak işte, biz kaçamadık.
Hello, I'm fine. Do you need any help?
Şimdi kesin biz bundan yardım isteyeceğiz.
Thanks. It would be great if you could bring a box upstairs.
Ne konuda.
Ve Şirek de diyecek ki sen neden buna yaptırıyorsun?
Adam aynı adam değilmiş. Yoksa o adam o adam mı?
Boy, now you can go sleep.
İyi çocuk.
Teşekkür ederim.
Şimdi gidip uyu.
Bir yolumu açabilirsen.
İyi çocuk.
Siktir git evlat.
Good boy. Good girl. Atlara diyorlar ya good girl.
Allah'ım kesin var jumpscare'le uyanacağım. Ben biliyorum.
Midnight. Gece yarısı sıfır.
Ha?
İyi. Gece yarısı sıfırda ben ne yapıyorum?
Rexay.
Ne yapacağımı söyleyebilir mi biri?
Bilmiyoruz ki.
Sağa doğru.
Azat biliyordu.
Sağ odaları aç, odaları aç.
Açılmıyor ki odalar.
Aç, biri açılıyor. Ananı avradım.
Şimdi ne yapacağım?
Bıçak çıkılmıyor mu lan oradan? Bıçak çıksa saplasan ne güzel olur be.
Oğlum var ya sağ tarafta bana doğru koşan bir şey var. İddia gerek mi?
<laughs>
Bilelim.
Bak.
Yok.
Aa!
Ah.
Varmış.
Ya ben niye biliyorum?
<laughs> Varmış.
Ben niye biliyorum? Ben niye biliyorum?
Ha.
Bura nereye mı ya?
Rexay. Enerji içeceği alsana sağdan.
Oh. <laughs>
Ah, I feel strong.
O ne oldu lan?
Güçlü hissediyorum.
It says on the back, no, I might overdose.
Bir tane daha iç. İçilmiyor mu? Var bir tane daha iç. Bir tane daha iç, bir tane daha iç. One more, one more, one more.
İçiyorum, içiyorum.
Ya öleceksin ki. <laughs>
Ye.
Fazla tozdan öldüm.
Tamam bir tane daha içmeyeceğim yalnız.
Biz niye öldük?
Öldük oğlum.
Keşke ölmeseydik.
Peki merak ettiğim şey bunu içmezsek ne olur?
<laughs> İç Rexay.
Ah, I feel strong.
Jojo oluyorsun.
Bir şey diyeceğim. Görevimiz ne?
Şu an güçlüsün Rexay.
Oo!
Oğlum bura nere peki?
Seni hapishaneye atmış.
I feel weak again.
Daha güçsüz hissediyorum tekrardan.
Ben geri gider içerim.
Git bir daha iç. <laughs>
It says on the back to note, I might overdose.
Hayatım için içmemen lazım.
<coughs>
İçme, içme.
Oğlum
Gene öleceksin.
Yine mi içeceksin?
tamam da zayıfladık, güçsüzleştik zaten.
Öldün sen kesin.
Ölmeyiz.
Öleceksin gene. Gene öleceksin. Gene öleceksin.
Of!
E ben... Yo, burada otomatik alıyor.
I feel weak again. Oh my God, you're
Oğlum sen yaşıyorsun.
Oy, o ne oğlum?
thank God. Let me see if I can find something to let you free.
Seni kurtaracağım. Seni özgür bırakacağım. Beni bekle.
Sen kendi özgürlüğünü bulmak. <laughs>
Bunları açamıyoruz.
Benim onu içmekten başka çarem yok.
Vardır bir yol. Yok vardır. Elbet vardır.
İnat ettim lan, bu sefer içilebiliyor bence.
Ben ölecek.
Bunu buraya boşa koymamışlardır.
Says on the back to not drink. I might
Rexay yok. <laughs> Rexay yok. Aa elini aldı. Tamam. Aa git ona ver.
Adama içirecek.
Adamı içirdin.
Adama içir.
take this energy drink and drink it.
Hayır.
Kaç. Kaç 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 kaç.
Ben niye ikide bir Shrek'ten kaçıyorum ya?
Şirek niye bu kadar çirkin?
Arkamdan mı yetişiyorum bilmiyorum onu da.
Sesim sen var ya.
Tam dibimde.
Ensende değilse bir şey bilmiyorum. Dead mi oğlum?
Adam gelecek kurtaracak seni bak.
Oo!
Ay, Giga çekti. <laughs>
<laughs> Duvar kağıdı çıkar, duvar kağıdı çıkar.
Bu niye bu kadar çirkin?
Ama duvar kağıdı. Şey tam değil.
Ben nasıl çektim? Senin esas alman lazım.
Alırsın videodan.
Tamam.
Evet, başlığımız da belli. Giga Chat.
Bu ne lan?
<laughs> Nereden çıkarttı onu?
Oğlum pipisinden roket çıkardı. Attı.
Fight'i kes.
Çirkinden. Oh, vallahi.
Oğlum.
Oy kendisinden.
<laughs> Onu ben yapmadım bu arada. <laughs>
I hope you enjoyed the game.
Oy kendisinden.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyenim ben tam.
Dare to not subscribe to our website.